Merhabalar, Mavi Gezegen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sanayileşme sürecinde Almanya'yı konuşacağız arkadaşlar. Videoma geçmeden önce Mavi Gezegen kanalını takip edersen ve videomu da beğenirsen beni mutlu etmiş olursun. Değerli dostlar, baktığımız zaman Almanya hakkında bilinmesi gerekenlere Orta Avrupa ülkesi olduğunu söyleyebiliriz. Kuzey, Orta ve Güney Almanya olmak üzere üç coğrafi bölgeye ayrılır. Yaygın bir akarsu ağına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar Ren, Tuna, Elbe, Oder ve Weser olarak e, kayda geçer. Ilıman okyanusal ve karasal iklim şartları hakimdir. Avrupa'nın en kalabalık ikinci ülkesi olduğunu söyleyebiliriz. Nüfus artış hızı düşük, genç nüfus oranı az, ortalama yaşam süresi uzundur değerli arkadaşlarım. Ülke nüfusunun yaklaşık yüzde yetmiş altısı şehirlerde yaşadığını söyleyebiliriz. Ülkenin en büyük şehri üç nokta altı milyona yaklaşan nüfusuyla Berlin olduğunu söyleyebiliriz. Yine Hamburg, Münih ve Köln ülkenin diğer önemli şehirleridir. Tarımsal faaliyetler modern yöntemlerle yapıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Almanya'da en çok buğday, arpa, mısır ve şeker pancarı üretilmektedir. Doğal kaynakları bakımından da zengin değildir arkadaşlar. Çok fazla bir doğal kaynağı yok. Ancak sahip olduğu önemli kömür yatakları sayesinde sanayileşme sürecinde ilk başlayan ülkeler olduğunu söyleyebiliriz. Yine Avrupa'nın en büyük, dünyanın da dördüncü büyük ekonomisine sahip değerli arkadaşlar. Otomotiv, sanayi, kimya, elektronik sanayi kollarının yanı sıra ticaret, finans, eğitim, sağlık, turizm gibi hizmet sektörünün de geliştiği bir ülke olarak karşımıza çıkar. Almanya'nın sanayileşme sürecine baktığımız zaman arkadaşlar, sanayileşmenin ön hazırlıkları on sekizinci yüzyılın sonlarıyla on dokuzuncu yüzyılın başlarında gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Gümrük Birliği'nin kurulması, Berlin Sanayi Enstitüsü ve Endüstriyel Teknoloji Okulu'nun açılmasıyla da sanayileşmenin önünün açıldığını söyleyebiliriz. bin yedi yüz seksen dört yılında Düsseldorf'ta inşa edilen tekstil fabrikasıyla küçük atölyelerden büyük işletmelere geçişi sağlanmış. Yine on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren Ruhr bölgesinde kok kömürünün arkadaşlar işlenmesiyle demir çelik üretimi yapıldığını söyleyebiliriz. Ren Nehri üzerinde gemilerin ticaret yap-, e, ticaret yapan gemiler bu bölgede arkadaşlar baktığımız zaman Almanya ürettiği ürünleri buharlı gemiler sayesinde daha geniş alanlara pazarlama imkanı bulmuştur. bin sekiz yüz otuz beş yılında Nürnberg'de ve Fürth arasında ilk demiryolu hattı açılmış. İlk etapta İngiltere ve Belçika'dan ithal edilen lokomotifler, e, değerli arkadaşlar Almanya'nın ilerleyen sürece kendi lokomotifinde üretmeye başladığını söyleyebiliriz. Yine bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Almanya'nın imparatorluğunun kurulmasıyla arkadaşlar sanayinin belirgin bir şekilde büyüdüğü görülmektedir. Bu dönemden sonra ağır sanayinin gelişmesiyle çelik üretiminde artış kaydedildi. Yine Birinci ve İkinci Dünya Savaşları yaşandığı dönemde Avrupa ve Almanya'da sanayi faaliyetleri ciddi anlamda sekteye uğradığını söyleyebiliriz. Yine Münih, Wolfsburg, Baden, Stuttgart, Berlin, Frankfurt, Düsseldorf, Essen ve Bremen Almanya'nın önemli sanayi şehirleridir değerli dostlar. Evet, Almanya'nın siyasi haritasını görüyorsunuz. Komşularını görmektesiniz arkadaşlar.
Evet, Almanya ile ilgili arkadaşlar söylememiz gereken bunlardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.